Web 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 web. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Mükemmel bir YouTuber'ın videosuna da hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türkiye'de, Allah belanı, dünyada, tarihte bir ilk beyaz futbol taklit. Bu çok kritik. Bu video kesinlikle binlerce izlenecek. Bak şu an bunu ben beyaz futbola göndereceğim ve aslında fikir abimden. Abi ver bir elini öpeyim. Şu an abimin üstündeki herkes kamerayı eline koyacak ve diyecek ki ha kafadan bunu da elimi öptürdüm, önce elimi öpersin lan. Neyse hemen taklitlerimize başlayalım. Şimdi sırasıyla Ertem Şener, Ahmet Çakar, Rasim Ozan, Sinan Engin ve Abdülkerim Durmaz'ın kombinlerini görüyorsunuz. Başlayalım. Sen hariç, Sinan hariç, Apo hariç, Rasim'le Ertem yokken ben mala vururum. Lan kapa. Oo hocam bir dakika. Bu arada kanalıma abone olmak istiyorsanız hemen olsanız mükemmel olur. Yanımda Rasim Ozan, Sinan Engin, Ahmet Çakar ve Abdülkerim Durmaz. Hocam küfürletmeden. Tutturmuşsun Aziz, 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 Aziz. Aziz Yıldırım kadar taş diyorsun başına ya. Cahil Ertem. Küfürlü Ertem. Bizim sayemizde ekmek yiyorsun, karaktersiz ekmeğini verenler. Yeme. Seyretme lan. Seyretme lan. Karaktersiz Nayiz ben. Senin bana sözcü deme hakkın var mı? Benim sinirimi bozmayın ya. Vay, çok kritik. Evet, her ne kadar ikide bir üstünü değiştirsen de altında şort var. <laughs> Ulan yine mükemmel bacağımı gördünüz. Sinan Engin kaldırıyor. Sinan Engin kaldırıp gösterecek şimdi. Oğlum var ya, az önce gördüğüm Sinan Engin ifşa olur ha. Bunu çekmesek mi? Yok, bu Sinan abi haksızlık olur. Olay çıkartırım ben. <laughs> Ama eğer istiyorsanız yirmi bir like'da neden olmasın? Evet, şimdi dünkü konuya dönelim. Bir dakika Onurcuğum. Şuraya bir duygusal müzik ekleyin. Azıcık duygulanacağım. Sevgili Falcao. Monaco'dan gelen Falcao. Sen Galatasaray taraftarlar şu an beni dinlesin. Galatasaray taraftarlarının sen beklentinin i. Beklentimiz gitti lan, beklentimiz. Yürü git buradan, maçları izliyor bir de ya, manyak ya. Allah'ım yarabbim. Hadi pasaport kalmamış diyorsan al. Evet, sınavdaki notlar. Nasıl mı yüksek? Nasıl mı zekiyim? Şaka lan şaka. Kopya falan çekmedim. Sadece bir not. Evet. Yürü git şimdi.
Bu kimse kimse. Kim olduğunu bilmiyorum. Beyaz futbol taklidinde yani. Edilen şeyler yani. Küfür değil de birazcık kötü şeyler. Bunları sadece taklit amaçlı yapıyorum. Özür dilerim. Kimse kimse mi? Bu sizi güldürecek. Bu kadar şeyden sonra tabii gülmeniz de gerekiyor. Güldükten sonra mı üzüleceksiniz oğlum? Peruk takanlardan özür dilesin. Kesinlikle. Erol Evgin'den özür dile. Ben bu akşam başı büyükte uyuyacağım. Ne? Ha pardon. Kartalbaşı. Ertem sen çavuş toparladın mı? Beşiktaş şampiyon oldu, yılan doladım. Fenerbahçe şampiyon olsun, boyuma çok enteresan bir şey duyacağım. Rezalet! Rezalet! Sevgili Ali Koç. Size ufak bir kelimede bulunmak istiyorum. Allah gözünüzü doyursun. Hocam. Bu akşamdan tatmin misiniz? Ayıp ya. Allah, biz de sana efendi çocuk derdik ya Onur ya. He pardon ya, benim bir jeton şimdi bastı. Ya Fenerbahçe'den memnun musun diyecektim. Yani öyle dedim, öyle kısa olsun diye dilim sürmüş. Adamlar. Adamlar. Uçak indiriyorlar, uçak kaldırıyorlar. Biz de kaldıracağız. Bizim hiçbir şey kaldırdığımız yok. Onur hocam siz vurdunuz mu ya? Rasim ne diyorsun, canlı yayındayız ya, Allah Allah. Aşıyı diyorum, aşıyı ben vurdurdum aşıyı, siz vurduracak mısınız aşıyı? Allah'ım ya. O sizin sorununuz ya, Allah Allah. Her şeyde de ben mi terbiyesiz olacağım ya? Bu ülkeye gelmesi gereken model amca yeğen modelidir. Evet, Abdülkerim Yılmaz şu an videodan çıktı. Ver oraya ismi. Lan bunu kim aldı yine? Versem canım. Yemin ederim var ya. Nerede? Şişe. Gerizekalısı. He? He? Cevap versene. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Bana yardımcı olan kıyafetlere teşekkür ediyorum. Odanın hali bildiğiniz bok gibi. Ama güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Abdülkerim abi. Vallahi şaka yaptım. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like niye yapmıyorsunuz lan? Beğendiyseniz abone olmayı benim. Hayır. Aa, elime tığ girdi. Aa! Ya Abdülkerim abiyle kaçan sonu böyle olur. İşte o zaman arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın.
Şurada bir video var, şurada bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve şurada bir yuvarlak buton var. Tam olarak yerini öğrenemiyorum ama şurada. <laughs> Şurada, şurada. Görüşürüz.